Efendim hepinize merhabalar. Ben hesap uzmanıyım. Gerçekten de hesap uzmanıyım.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hesap uzmanlığından yalan uzmanlığına uzanan hikayesine gelin birlikte bakalım.
Bir partinin genel başkanı, cumhurbaşkanı adayı olmamalı.
Oldu.
Daha önce ben bu şehir hastanelerini ben arkadaşlarım hep biz eleştirdik. Fatih Bey, şehir hastaneleri niçin yapıldı diye eleştirmedim.
Değildi.
Bütün vatandaşlarıma ilan ediyorum. Ben terör örgütleriyle masaya asla oturmadım ve hiçbir zaman da oturmayacağım.
Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın.
128 milyar dolar nerede?
Ama çok büyük bir yalan olsun.
Şimdi 128 milyar dolar nereye gittiğini kimse bilmiyor.
Bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Adını veriyorum, Samsat, Adıyaman'ın ilçesi. Hala burada konut yapılamadı ya.
Var da var. Yalan bol. Hepsini burada gösterecek olursam video çok uzayacak. Ama Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tura kalmasının ardından Sayın Kılıçdaroğlu'nun geldiği son nokta artık şuydu. Bunların ikisinin karışımı şöyle bir şey oluyor herhalde. Tam olarak buydu.